Kaan.
Alo. Efendim bebeğim.
Ee, bebeğim falan olmuyor. Şimdi trade at bana. Sen yayını öğlene kadar yapıyorsun değil mi? Bak bu chat öğlene kadar yayın istiyor.
Öğlene kadar buradayım birader. Öğlene.
Kanka M D'yi veremiyorum. Al V B L Judy'yi.
Bir aç da ver ya.
Kit.
M D'yi de ver.
Hiç uğraştırma beni. Vermiyorum bugün.
Hadi aç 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 aç.
Bugün vermek istemiyorum.
Aç aç ya.
Ya Kaan.
<laughs> Oğlum uykudan uyandırdın beni be.
Tamam açıyorum lan, seni mi kıracağım?
Adam.
Oğlum item kilit şifresi görünecek ya.
İyi kapa gizli.
Dur sen de her şeyi biliyorsun ama. <laughs> Yalan da söyleyemiyoruz. Desene ben de yayıncıyım amına ki.
Biz de yayıncıyız amına ke.
Oğlum bu Valkiriler bayağı iyi olmuş ama Kaan.
Aldın mı sen?
Direkt aldım oğlum, attım çöpe, on beş günü vardı diğerleri.
H P veriyor mu?
H P iki yüz H P fazla veriyor.
Oo ne diyorsun ya? Alayım ben de onu.
yirmi, yirmi H P fazla veriyor. yüzde üç deme oğlum H P'sini sikim, benim için önemli olan o damage. seksen A P geliyor oradan, seksen doksan.
Aa, çok iyi.
Sende mi itemler?
Ben de Judy Please yapıştır.
Vereyim mi?
Ver.
Dur düpe yapacağım, dur bekle.
Ya saçmalama. Canlı yayında ban.
Aldın değil mi? Kaan versene bir M D'yi Kaan. Dur lan dur.
Niye?
Kaan bir trade'i kabul et dur.
Saçmalama gidecek araya ya.
Dur eski düpeyi yapacağım ya, dur bir.
Kanka bak gider V B'de dene. C C'de deneme.
Kanka bir gel çöpte deneyeceğim ya, V B değil. Trade'i kabul et. Kabul et.
Ettim.
Sende mi?
Ben de.
Yemin et.
Evet.
Tamam ver M D'yi. Ver M D'yi. Ver M D'yi. Evet evet ver, düpeleyeceğim. Ver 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 M D'yi.
Ya saçmalama sanmayacağız canlı yayında.
Lan ver M D'yi ver amına koyayım ver. Ver.
Atla bekle.
Ver.
Sen de mi?
Ben de ver.
Verdim.
Hazır ol, iki tane yapıyoruz. Hazır mısın? Kabul et trade'i. Kabul et. Kabul et.
Ben de.
Ettin mi?
Gidecek hızlı hızlı yapma.
Sende mi? Sende mi item?
Ben de.
Tak eline.
Taktım.
Bende de on M D var.
Ne diyorsun ya?
Selam Murat Asas
Allah çarpsın bende de var. Yayına bak.
bu sunuyor.
Bak amına koyayım.
İyi akşamlar, sağlıkla.
Bakıyorum.
Bak.
Cumhuriyetle kalın, hoşça kalın.
Bekle lan.
Bak.
Takamıyorsun ama eline.
Oğlum bu nasıl bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu, biz bunu on beş yıl önce yapıyorduk. Bu item, bu itemin bir önemi yok. Hiçbir yere kıpırdamıyor. Relok atınca çıkıyor, siliniyor. Eskiden milleti beni böyle soydular Kaan. O on yaşındayım. Dual dokuz cleaver'ımı çaldılar. Ağladım üç gün. Çocuğum da herkesi böyle siktim. Çocukken bizi kötü yollara saptırdılar. Ama günah yazılmadı bize. Niye? Çocuktuk amına koyayım. Oğlum item gitti lan. Aa, M D yok oldu. Ananı sikeyim, ne oldu? Oğlum M D'yi sildi. Herhalde biri mi sildi lan? Oğlum relok atmadan bu M D silinmez. G M falan. Oğlum biri bir şey yaptı he.
Üstüne item mi koydun?
Abi diyorum ki item gitti.
Üstüne item Koymuşsundur. Aha elmadan iki tane oldu.
Evet.
E, ben arada eBay
<laughs> Gel bir gel. V B'yi versene. V B'yi ver. V B'yi ver. Ver.
Weapon Breaker mı?
Evet, Weapon'ı ver. Oğlum bu bug'u hala fixlemediler mi ya? Weapon'ı elinden çıkar. Elinden çıkar.
Evet.
Elinden çıkar. Ver.
Çıkardın.
Ver Weapon'ı.
Tamam. Sen de.
Evet evet ben de. Kabul et trade'i.
Evet.
Kabul ettin mi? Et. Bekliyorum.
Banlanacağız.
Sende mi?
Evet.
Bana gelmedi, yapamadım. Neyse siktir et.
Ya ben direkt burada hadi görüşürüz kanka.
Oğlum ben M D'yi çöpe mi attım az önce? Ciddi misiniz? Murat gece gece boka saracağım.
M D yok bu arada, haberin olsun.
Ya arkadaşlar dinleyin şimdi beni. O olay ne biliyor musunuz? Bu düpe yıllardır var ama bir işe yaramıyor. Yani bunu fixlediler. Bakın M D iki tane oldu, relok atınca gidiyor. Eskiden de böyleydi. Relok attığında gidiyordu.
M D sende değil mi kanka?
Ya siktir git ya.
Hadi görüşürüz.
<clears throat> Ya beyler bu olayın mantığı ne biliyor musunuz?
Yayındayım hadi.
Bakın eskiden şöyle kazıklıyorlardı insanlara bak. Kaan bak ben size net anlatacağım bizi nasıl kazıklıyorlardı eskiden. Yani bu eskiden de böyleydi. Bu itemler düpelenmiyordu. Bu sadece bug oluyordu. Bak canlı gösteriyorum.
Efendim kanka?
Kaan şimdi canlı bir olay göstereceğim. Biz nasıl soyuluyorduk.
Tamam.
Yanımda gelsene bir. Bak on yaşımda beni şu şekilde soydular.
Geliyorum bir saniye.
Bu taktiği şöyle kullanıyorlardı eskiden bak. Kaan gel yanıma.
Geliyorum.
Kaan şu an ben seni tanımıyorum, sen beni tanımıyorsun, tamam mı?
Tamam birader.
Bana tepki ver şimdi kardeşim. Bir düpe var, elindekini iki tane yapalım mı? on yıl önceye gidelim. Nasıldı?
Hadi lan yaz. Birader.
Bak gel Maradona gel. Çete göstereceğim. Kardeşim elindekini iki tane yapalım mı?
Hadi yapalım.
İstiyor musun?
Evet.
Tamam. Kardeşim bak şimdi anlatıyorum sana. Trade'i kabul et.
Tamam.
Şimdi trade'i kabul edeceksin. İtemi koyacaksın. Koy itemi.
Tamam koydum.
Koy itemi, öyle değil. Bak dur. Ben önce sana örnek göstereceğim. Trade'i kabul et. Kabul et. İtemi koydum. Şimdi sen trade ok'a bas. Trade ok'a basıyorsun.
Bastım.
Bas bak şimdi. Ben düpeyi yaptım. Sende var değil mi Hammer?
Var.
Tamam, benden gitmedi. Ben düpeyi yaptım. Şimdi sana bir güven verdim değil mi? Şu an sen anladın bir düpe olduğunu. Ama senin kaçırdığın olay ne biliyor musun?
Aynen.
Sendeki sahte, pardon bendeki sahte, sendeki orijinal. Anladın mı?
Benim item bana geçmiş oldu.
Evet, şimdi sana diyeceğim ki sıra sende. Sen şimdi güveni verdim sana. Hadi kardeşim sağlam itemlerini koy gel. Hadi bir tane düpele bakayım, sen de dene. Koy bir V B'yi. V B'yi koy.
Koydum itemi.
Sen yapamayacaksın ama ya. Bak.
Nasıl yapıyorsun?
Trade'e bas. Okcangel'da bekle.
Okey'de bekliyorum.
Tamam.
Kontrolde.
Çarpı işareti var sağ yukarıda. Mouse'u götür oraya.
Tamam.
Çarpı ile Enter'a aynı anda bas. Hem mouse hem Enter. Aynı anda kapatman lazım. Kapat.
Yap.
Sende mi item?
Ben de.
Tamam. Şimdi ben sana bir güven sağladım ya. Ben sana bu güveni ezik itemle sağladım. Ama senden dokuz weapon'ı aldım. Şimdi oynat o itemi. O item kıpırdıyor mu?
Aa, hareket etmiyor. Evet.
Relok atınca da siliniyor. Beni böyle siktiler işte Kaan'cığım. <laughs> Yaşım on amına koyayım. Gel vereyim iki tane olsun V B. Yayında mısın? Aa benim V B gitti. Ananı sikim orijinali gitti. Lan elimdeymiş.
Elinde ya deli.
Anasını sikim korktum orijinali gitti diye. Sen de mi?
Ben de.
Yayında mısın?
Yayındayım.
Bekle sana hostlayacağım, iki tane V B'yi görsünler.
Ama gitti, üstüne geldi o. Bir tane oldu.
Ne?
Üstüne geldiği için bir tane oldu.
Siktir lan, bozulabilir ha üstüne geldiyse.
O takıldı elimde şu an.
Anasını sikim üstüne geldiyse bozulabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Yapmayalım oğlum bak bu iş sonu iyi değil ya. <laughs>
Oğlum bu işin sonunda bir şey yok. Bu trade düpesi yıllardır var. Buklu oğlum, buklu. Bir düpe yapamıyorsun bununla. Bu sadece buk.
Bir de önceden bir şey vardı lan. İtemler gidiyordu. Power Up Store'a girip gelince geri geliyordu.
Oğlum benim bunu insanlara gösterme sebebim neden biliyor musun şu an? Kimse kimseyi sikmesin bu taktikle artık. Öğrenin. Bu saatten sonra kimse yemez bu numarayı. Düpe değil bu. Buk.
Ama hala soranlar var ha.
Erüdes dolanıyordu. Adama güven vereceğin zaman elindeki item karşı taraftaki adamın takamayacağı item olacak. Takmayı denemesin. O aynen. Aynen o da mantıklı.
Kanka ben gidiyorum ya.
Kanka sana host atıyorum.
Görev var, görev yapıyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beyler eee, bugünkü yayın için herkese teşekkür ediyorum.
Sound muted.
Şamar sana da tekrar teşekkür ediyorum. Eee, yavaş yavaş kaçalım abi. <clears throat> Abi bugün herkese cevap verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Yani herkese en iyi cevabı verdiniz. Kaan bir WhatsApp şeyden yazsana chatten. Chatten bir yaz. Bugün herkese bir cevap verdiniz. Şamar'ın abonelikler olsun, diğer abonelikler olsun, izleyen arkadaşlar olsun. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, adamsınız. Gerçekten adamsınız. Bundan sonra yayınları daha uzun yapıyoruz. Artık daha fazla yayın yapıyorum. Kamerayı da hallediyorum. Kamerayı da açıyorum. Sizin bu adamlığınız sayesinde. Beyler Allah'a emanet olun. Kaan öğlene kadar yayındaymış. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beyler onlara inat daha fazla yayın açıyoruz. Anladınız değil mi ne demek istediğimiz? Onlara inat. Daha fazla yayın.
Beyler Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Güzeldi gece. Sen de bundan sonra hareketlerine dikkat et yazmış Aygün. Aynen kardeşim, doğru söylüyorsun. Cümle alemi aç kamera. Murat, YouTube'a girme olayı nedir? YouTube'a girme olayı şu. Ee, bundan sonra eski günlerdeki gibi part bir, part iki, part üç, part dört, part beş spesiyel movie'ler izleyeceğiz birlikte. Ben spesiyeli koyacağım. Yayında izleyeceğiz. Anladınız mı? Yani bazı insanlara gereken şeyler yapılacak. Bundan sonra YouTube'da aktif spesiyel partlar geliyor. Yani YouTube devrini açıyoruz. Bundan sonra herkes YouTube'da video paylaşır zaten biz bir topa girersek. Yani spesiyel part videoları da yavaştan gelir. Haftaya ilkini atarım. Bilginiz olsun. Hard olacak. Evet, hard olacak. Çar hazır mı artık? Çar hazır arkadaşlar. V B eksik sadece.